Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugün sizlere söz verdiğim gibi haftalık makyaj çantamı hazırladım hafta sonu ve onu sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında dün çekecektim videoyu ama yetişmedi. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkürler. Evet, haftalık makyaj çantamı hazırladım. Şöyle ki eğer videoyu ilk kez seyrediyorsanız kısaca anlatayım. Her hafta farklı ürünlerle bir makyaj çantası hazırlayacağım kendime ve o hafta o ürünleri kullanmayı düşünüyorum. Tabii ki farklı ürünler de kullanabilirim bazı günler ama ağırlıklı olarak kullandığım ürünler bu makyaj çantasından olacak. Ben çantamı hazırladım, hatta kapanmadı bile. Şöyle gösterebilirim size. İsterseniz şimdi içindekileri paylaşayım. Şimdi bu Sephora'nın bir makyaj çantası bu arada. Bana bir alışverişimde hediye verilmişti. Önce bazla başlamak istiyorum. Baz olarak Golden Rose'un bu ışıltılı bazını seçtim bu hafta kullanmak için. Bu bazı daha önceki videolarımdan hatırlayanlarınız vardır. Bunun bende mat olan bazı da vardı. Mat bazı bitti. Bazı bitirmek istiyorum şu an. Bu arada makyaj çantamda seçtiğim ürünler genelde şu an hali hazırda bir kısmı hali hazırda kullandığım ve bitmesine yakın olan ürünler. Aslında bu biraz Project Pan gibi de olacak yani bu video. Mesela ten ürünü. Ten ürününde bu It Cosmetics'in C C kremini biliyorsunuz bir süredir kullanıyordum. Artık dibinde kaldı. Bunu kestim ve bu şekilde bu hafta kullan, kullanıp bitirmeyi planlıyorum. Başka bir ten ürünü seçmedim. Bu hafta bu bunu kullanırım diye düşündüm. Çünkü bazı günler bu aralar fondöten sürmüyorum. Mesela bugün olduğu gibi. Bugün sadece kapatıcı var yüzümde. Allık var ve bronzer var. Herhangi bir fondöten yok. Şöyle göstereyim. Bugün fondötensiz bir makyaj yaptım. O yüzden de sadece bu ürünü seçtim. Bu ürünü kullanıp bir an evvel bitirmeyi istiyorum. Bu ürün çok sevdiğim bir ürün bu arada. Bendeki medium rengiydi. It Cosmetics'in C C kremi Amerika'da satılıyor. O yüzden tekrar ulaşma şansım yok. Aynı zamanda güneş koruması da içeriyor. Ben de ürünü son damlasına kadar kullanmak istiyorum. Sevdiğim ve beğendiğim ürünlerden olduğu için. Bakalım, herhalde bu hafta biter bu ürün. Bir diğeri pudra. Pudra olarak bu Kargo markasının bir pudrasını seçtim. Kargo markası bildiğim kadarıyla İtalyan bir marka. Bir ara, yani çok geçmiş yıllarda Sephora'da satılan bir üründü. Ben de Sephora'dan almıştım. Bendeki yirmi numarası. Şöyle ürünü gösterecek olursam. Bir süre bayağı kullandığım bir üründü bu. Gördüğünüz gibi o kadar çok kullanmışım ki bir süre, çok uzun süre bunu kullandığımı hatırlıyorum ve böyle çok bitmesine yakın tekrar değiştirip başka ürünlere geçmiştim. Böyle ara ara kullan-, kullandığım bir ürün ve bu haftada makyaj çantamda bu pudrayı seçtim kullanmak için. Evet, bir diğer ürün kapatıcı. Kapatıcı olarak bu Maybelline'in Afiniton kapatıcısını seçtim. Bunu son videomda görmüş olabilirsiniz. Birkaç videoda bunu kullandım. Bendeki iki numarası. Bu artık kullanayım ve bitsin istediğim kapatıcılardan. Ben bunun tıpasını çıkartmıştım. İçinde çok az ürün kaldı. Bunu da muhtemelen bu hafta bitiriyor olurum. Yüz paletlerine gelecek olursak bu, bu hafta için Revolution'ın bir yüz paletini seçtim. Bendeki Golden Sugar. Bu bir allık paleti aslında. Allık ve bronzer paleti aslında aydınlatıcı da içeriyor. Renklerini size gösterecek olursam şuradaki ürünler bronzlaştırıcı olarak kullanılabiliyor. Şu kısım aydınlatıcı olarak kullanılabiliyor ve şurası da allık olarak kullanılabilen bir ürün. Şu bakır tonlarında bir ürün. E, bu palet kullanışlı bir palet. O yüzden ben bunu kullanmayı tercih ettim bu haftaki makyajlarda. Hem bronzer hem allık hem de aydınlatıcı içermesi e, pratik olur diye düşündüm. Bir tane daha yüz paleti seçtim bu hafta için. O da Kiko markasından. Kiko'nun bu Mood Boost, Mood Boost koleksiyonundan bir e, yüz paleti gelmişti. Son koleksiyonunda da yine buna benzer bir palet çıkarttı bu arada. O da Butterfly koleksiyonu muydu acaba? Böyle kelebekli bir koleksiyondu diye hatırlıyorum. Bu da bir süre önce Mood Boost koleksiyonunda Kiko'dan çıkan yüz paleti. Burada ışıltılı bir allığı, yine normal satin yapıda bir allığı, aydınlatıcısı ve bronzerı var. Bu da yine kullanmayı sevdiğim paletlerden biri. Bir de bunun böyle çok güzel bir kokusu var. Ee, bu paleti kullanmayı seviyorum. Renkleri de oldukça kullanışlı. O yüzden bu hafta bu paleti kullanıyor olacağım. Ben bu makyaj çantamı hafta sonu hazırladım bu arada ve pazartesi gününden itibaren her gün bu çantadaki ürünleri kullanmaya başladım. Kullanıyorum yani. Allık olarak bir allık paleti seçtim. Görüyorsunuz iki tane yüz paleti, onun içindeki allıkları seçtim. Bir de krem bir ürün seçmek istedim. Bu da Kiko'nun bir koleksiyonundan. Hangi koleksiyon olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama şöyle çok tatlı bir paketlemeye sahip. Şöyle size ismini de göstereyim. Bu da bir krem allık ve aydınlatıcıdan oluşuyor. Şöyle bir ürün. E, bu allığın renkleri çok güzel. Şuradaki allık ve aydınlatıcı. Bugün de e, yanak bölgemde bu aydınlatıcı ve allık var. Duruşu bence çok güzel. Bunun üzerine sadece birazcık bronzer geçtim. Öyle söyleyeyim. E, ben size şimdi duruşunu göstereceğim. Önce aydınlatıcı ve sonra da allığın duruşu. Şöyle.
Aydınlatıcı ve allığın duruşu bu şekilde. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Yapısı çok güzel, yumuşacık. Krem ürünü olduğu için de yaz için kullanımı çok kolay olur diye düşündüm. Birkaç tane far paleti seçtim. Biraz opsiyonlu paletler seçmeye çalıştım ama çok fazla palet seçmedim far olarak. Hemen size onlardan bahsedeyim. Bir tane uygun fiyatlı bir markadan, Lovely markasının bir nude tonlarında bir paletini seçtim. Günlük kullanmaya gayet uygun. Şöyle göstereyim renklerini. Bununla kanalımda bir makyaj videom var diye hatırlıyorum. Gayet kullanışlı. Biraz tozutuyor ama renk pigmentasyon açısından fena değil. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Bu paleti bir süredir kullanmıyordum. Çekmecemdeydi. Bunu bu hafta çıkarttım ve biraz kullanıp deneyimlemek istedim açıkçası. Bu hafta da makyajlarımı genelde bu paletle yapıyorum. Ayrıca şöyle bir palet seçtim. Bu da M A C'in Hello Kitty koleksiyonundan, aslında oldukça eski bir ürün. Şöyle göstereyim size. Eski bir koleksiyona ait. Buradaki renklerden de şunu bu hafta kullandım. Şu en baştakini. Ee, ve şunu da kullandım. Bir de şunu kullandım. Bunu da e, bu far paletime yedek far olarak seçtim. Yanına bu iki paleti böyle eşleyerek kullanırım diye düşündüm. Bir tane daha palet seçtim. O da Clinique'ten. Clinique'in bu da böyle bende uzun süredir olan ve bir süre çok kullandığım bir paleti. Hem ruj hem de far içeriyor. Şu üst sıradakiler rujlar. Ben bugün şu iki ruju karıştırarak kullandım. Hatta şu üçünü karıştırarak kullandım. Rengi gayet güzel bence rujların. Yapısı da çok güzel. E, şu şeftali tonlarındaki farı çok kullanmıştım bir dönem. Şu kahve tonunu da ve şu pembeyi de çok fazla kullandım. E, şu yeşille maviyi çok fazla kullanmamıştım ama bugün maviyi göz altlarımda kullandım. Bilmiyorum, çok fazla görünmüyor olabilir. Sabah yedide, yedi buçukta yaptığım bir makyaj bu çünkü. E, bu paleti de bu hafta kullanmayı planlıyorum. Biraz daha böyle bitirmek istiyorum bu paleti. Bu hafta rimel olarak seçtiğim rimel bu Clinique'in High Impact maskarası. Benim makyaj çantamda olacak. Bu hafta hep bu rimeli kullanıyor olacağım. Bir tane eyeliner seçtim. Marc Jacobs'un bu siyah eyelinerını seçtim. Bendekinin ucu şu şekilde.
Bu benim koleksiyonumda bir süredir olan bir ürün. Bu eyeliner'ı da açtığım için bir süredir zaten kullanıyordum. Bunu da biraz daha kullanıp bitirmeyi amaçlıyorum. Bakalım bu hafta biraz azaltmayı başarabilecek miyim? Sadece bir tane dudak kalemi seçtim. O da bu Like'ın son dönemde çok fazla kullandığım dudak kalemi. Bunun ismini bilmiyorum. Ee, ismi çünkü üstünde yazmıyor. Bir takipçim ya da beni izleyen biri e, içerik kısmının alt kısmında ismini yazdığını söyledi isminin. Ama ben kontrol ettim. Gerçekten ismini bulamadım. Şöyle bir rengi var. Rengi oldukça doğal. Bugün de e, dudaklarımda bu var. Bu kalemi kullandım yine. Ama maalesef ismi yazmıyor. O yüzden ismini söyleyemiyorum size. Birkaç tane ruj seçtim ilave olarak paletteki rujların yanında. Bunları sizinle paylaşayım. Bunlardan bir tanesi Chanel'in bir ruju. Bu e, serisinin ismini okuyamıyorum. on üç numara. Rouge Allure serisinden bir gloss. Şöyle bir mekanizma ile açılıyor. Şöyle bir rengi var. Oldukça parlak tonlarda. Ben bu parlak e, mercan tonlarını çok seviyorum biliyorsunuz. Şöyle rengini size göstereyim. Şöyle rengi aslında çok doğal. E, ilk sürdüğünüzde çok parlak duruyor ama yapısı gayet güzel. E, bu da bir süredir makyaj koleksiyonumda olan bir ürün. O yüzden artık kullanıp bitirmek istiyorum. Çok hafif böyle yapısı kuru, kurur gibi oldu çünkü. Böyle çok ilk zamanki ıslak ıslak yapısı yok şu an. O yüzden e, bunu da bir an evvel bitirmek istiyorum. Yaza da çok uygun olduğunu düşünüyorum şu sıralar. Bir diğer seçtiğim ruj Burberry markasına ait. Bu da ismi Golden Peach rengi. Şöyle bir rengi var. Bunun da rengini size şöyle gösterebilirim. Bu da yine oldukça doğal tonlarda, tam böyle şeftali mercan arası bir renk. O da çok sevdiğim rujlardan biri. Bir diğer rujumu da Dior'dan seçtim. Bu da beş yüz otuz bir numarası. İsmini okuyamıyorum maalesef. Bu da yine canlı tonlarda bir ruj. Genelde hep aynı tonları seçmişim maalesef. Bunun da rengini size şöyle gösterebilirim. Bu da böyle daha pembe tonlarında. Yani Burberry daha şeftali. Bu tamamen pembe tonlarında bir ruj.
Bu da bir süredir çok severek kullandığım bir ruj bu arada. Yani bayağı kullandım. Şöyle göstereyim size. Bayağı kullandığım bir ruj. Anlatmadığım ürün kalmadı sanırım. Sadece bir makyaj spreyim kaldı. Bu da M A C'in şu Mineralist makyaj spreylerinden. Bu da dibinde çok az kaldı. Bunu da kullanıp bitirmek istiyorum artık. Hem makyaj altına hem de makyaj üzerine veya de farı nemli sürmek istediğimde de yine kullandığım ürünlerden biri. Bu da artık dibinde kaldı. E, muhtemelen bu hafta biter diye düşünüyorum. Evet, benim makyaj çantam böyleydi. İçi boşaldı. E, bundan sonra her hafta bir makyaj çantası hazırlayıp sizinle paylaşmayı planlıyorum. Umarım severek izlemişsinizdir. Siz bu hafta hangi makyaj ürünlerini ağırlıklı olarak kullanıyorsunuz? Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Ee, şimdiden çok teşekkürler destekleriniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.